Toplamda altı senede bu fakülteyi bitirdim.
Bu benim ikinci üniversitem. İlki Akdeniz Üniversitesi Makine Mühendisliğiydi.
Hı hı. Hı hı.
Veteriner Fakültesini tercih edeceğim. Sadece kedi köpek mi yani?
Yani ben bu kadar zor olacağını düşünmemiştim.
İşte Türkiye'ye döneyim. Orada ben işte burada çalışmak istemiyorum.
Hı hı. Hassas bir kalp için <laughs> bu sektör.
Okurken karşılaşılan zorluklar ve nasıl aştınız? Empati yeteneği gelişmiş olmalı. Bir yerde çalışıyorum diye bütün hayatımın orası olmasını doğru bulmuyorum.
Düşük maaşa şu kadar iş istiyorlar yani.
Ama ben böyle bitik durumdayım. Saçım başım birbirine girmiş, böyle gözümden uyku akıyor falan. Yani bu öyle bir meslek değil yani. Gerçekten bu mesleği istediklerinden nasıl emin olmalılar?
Böyle çok toz pembe hayal ediyorsanız yani bu mesleği.
Dedim. Bir bir tanesinin adını Sezi koyacağım. Ne? Kim başlasın? Benimkisi biraz uzun.
<laughs> Seninkisi biraz uzun, evet.
Benim eğitim, öğretim hayatım.
Ben başlayayım mı kısaca? Evet. Buna bir video çekmek lazım.
İlk on beş dakika.
<laughs>
<laughs> Merhaba herkese. Biz bu videoyu neden çektik? Önce bundan bahsedelim. Biz Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesinden yeni mezun olduk.
Evet.
Veteriner hekim olduk.
Evet.
<laughs> Ve ben fakülteye gireceğim dönemde açıkçası biraz YouTube'da falan araştırma yapmaya çalışmıştım.
Hı hı.
İşte nasıl bir ortam var, Uludağ Üniversitesi nasıl, diğer fakülteler, diğer şehirler nasıl diye.
Hı hı.
Ve çok fazla bir şeye erişememiştim.
Evet, bu arada ben de aynı şekilde. Çünkü e, bakıyorsun yani YÖKAtlas'ta sıralaması nerede? Evet, hocalarına girip bakabiliyorsun ama kişisel deneyim dinlemek çok daha farklı bir perspektif katıyor bence insana.
Farklı, evet.
Ben bu bölüme Erciyes Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde başladım aslında. İkinci senemin sonunda yatay geçiş yaptım. Toplamda altı senede bu fakülteyi bitirdim hazırlıksız. İngilizce olan derslerim sayılmadı ve bunlar e, her dönem İngilizce ders alıyorsunuz.
Evet.
yüzde otuz İngilizce eğitimi oluyor Uludağ'ın. Kısaca ben buyum. Hı hı.
İsmim Sezi, ben de veteriner hekimim.
Hı hı.
Bu benim ikinci üniversitem. İlki Akdeniz Üniversitesi Makine Mühendisliğiydi.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra içimde kalmasın diyerek veteriner hekim olma hayalim vardı küçüklüğümden beri ve bunu gerçekleştirmek için o bitince hemen Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi'ne başladım.
Evet. Hı hı.
Ben özellikle çok isteyerek bu bölümü tercih ettim.
Evet. Hı hı.
Gerçekten çok hayvansever diye tanımlanan bir kitledendim Antalya'da okurken, makine mühendisliği okurken de.
Hı hı. Aslında evet. Hayvansever bir kulübün başkanıydın değil mi?
Evet. Evet, Akdeniz Üniversitesi Hayvanseverler Kulübü.
Onun bence detayını da ver biraz. Çünkü bence güzel bir hikaye yani.
Evet, yani orada da çok koşturuyordum.
Aha.
Ee, bir sene başkanlığını yaptım o topluluğun. Çok emek verdik gerçekten ve şu anda da aktif olarak çok güzel işler yaptıklarını görüyorum sosyal medyadan.
Hı hı. Ya.
Neden bu işin mutfağında olmayayım?
Hı hı.
Sevdiğim bir işi meslek edinmek istedim açıkçası.
Hı hı.
O yüzden makine mühendisliğinden veteriner hekimliğe geçen bir süreç oldu benim için.
Evet. Böyle bir şey yapmak isteyen birisi yapsın mı yani?
Yapayım yapmayayım diye düşünene kadar bitiyor baktığında.
Değil mi?
Evet.
Evet. Mesleğimizin güzellikleri.
Hayvanlarla sürekli iç içesin.
<laughs> Hayal düşün. Bir hayvana gerçekten yardım edebilmek, bunun bilgisine sahip olmak ve bunu deneyimlemek her gün yani.
Evet.
Köpek.
Aslında bak benim yani fakülteyi tercih etmemin asıl sebebi yani bu bilgiye sahip olabilmek.
Hı hı. Heh, evet.
Anladın mı? Hani o çaresizlik içinde kalmak yerine ne olduğunu anlayıp bu süreci yönetip İyi bir şeye vesile olmak.
Evet. Evet. Hı, evet, kesinlikle bu arada. Benim de amacım, en büyük motivasyonum o zaman da buydu.
Evet.
Ve şu anda da bu hala.
Evet. Ben sokaktan kedi alıp eve götürüyordum.
Hatta ben <laughs> evet ben de. Annem çok korkuyordu kediden. Ve sonra ben çok ağlıyorum diye dayanamayıp bir tane yavru kedi almışlardı. Ve annem de aşık oldu kedilere.
Oh.
Şimdi hepimiz çok seviyoruz. Bizim kedimiz olmadığı dönemde ben böyle yedi sekiz yaşlarımda kedileri olan komşularımıza gidermişim sürekli evlerine oturmaya <laughs> kedileriyle.
Komşularım umurumda değil. Bu fakülteyi tercih edecek insanlar hayvanları sevmeli mi?
Hı hı. Sevse ve bundan zevk alsa çok güzel olur. Ama hiç hayvana dokunmadan da çok fazla bölümümüz var yani çalışabileceğimiz. Mesela alerjisi var.
Ya da dokunmayı sevmiyor.
Ha, kan fobisi olanlar var. Bir düzeyde aşılabilecek şeyler de olabilir eğer çok istiyorlarsa.
Veteriner fakültesini tercih edeceğim. Sadece kedi köpek mi yani benim sorumluluk alanım?
Hayır.
Ben
Çok geniş aslında. İlaç firmasında çalışabilirsiniz. Hayvansal gıdaların işlenmiş süt, peynir, et gibi gıdaların kontrolü. Sonuçta bunlar veteriner hekimler onay olmadan e, soframıza kadar gelemeyen ürünler.
aşı çalışmalarında bile çalışabilirim aslında yani.
Tabii ki farklı bilim dallarında, evet, ben tercih ederken bunu düşününce böyle şey olmuştum.
Akademisyen olabilirim.
Birinden sıkılırsam tamam, her zaman başka bir şey yapabilirim.
Aslında çok geniş çalışma alanına sahip.
Evet.
İşte hayvanat bahçesinde de çalışabilirsin.
Evet.
İşte bunun egzotik hayvan kısmı var.
Evet. Yunuslarla çalışabilirsin.
Kanatlı kısmı var. Büyük hayvan dediğimiz daha çift tırnaklılar ya da küçük hayvan dediğimiz kedi köpek tercih edebilirsin.
Evet. Hı hı. Evet. Veya at hekimliği var. At hekimliği.
At hekimliği bambaşka bir dünya yani.
Evet. Yani hepsi bambaşka bir dünya. İşte hekim de şurada <laughs> yiyeceğim.
<laughs> İşte hekim yani klinik derslerini geçmek için kedi köpekle muhatap olmak zorunda olacaksın.
Evet.
Onu da bilerek gelmeniz gerekir.
Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Sen mesela mezun oldun, bitti.
Evet.
Değil mi? Bir daha hiç çalışmayacaksın ders.
Hayır, asla öyle değil yani.
Hani öyle değil kesinlikle bu meslek arkadaşlar.
Farklı farklı tedavi seçeneklerini öğreneceksin.
Sürekli güncel tutman gerekiyor kendini.
Evet.
Böyle bir araştırmayı seven bir kişiliğe sahipsen bu meslekte mutlu da olursun yani diye düşünüyorum.
Evet. Evet, bence de. Kesinlikle.
Ben şunu söyleyebilirim mesela kendi adıma. Arkadaşlarımın e, kedisini işte şurasına bu oldu deyip bana böyle atıp sorması, e, bana danışmaları, bir noktada onlara yardımcı olabiliyor olmam beni çok tatmin ediyor.
Evet. <laughs> Evet bu arada. Kesinlikle. Kesinlikle beni de.
Gerçekten kötü durumda bir hayvanı alıp iyi durumda taburcu edebiliyor olmak
Hı hı. Evet, yani dünyanın en büyük mutluluğu yani gerçekten.
bence de.
Evet.
Bence bu en büyük avantajı bu mesleğin diyebiliriz yani.
Evet. Kesinlikle ve bütün zorluklara göğüs gerdiriyor yani diyebiliriz, değil mi?
Bir de çok kısa şeye değinebiliriz belki. Veteriner hekimce sadece hayvan hekimi düşünmememiz gerekiyor.
Hı hı, hı hı.
Bir numaralı insanı korumak gibi bir şey öğretiliyor bize.
Evet.
İnsan sağlığında işte zoonoz hastalıklar olsun.
Evet. Halk sağlığı diyebiliriz aslında.
Yediğimiz gıdaların güvenliğinden de veteriner hekimler sorumlu.
Kesinlikle evet. Evet, evet, aynen öyle.
Sorumlu.
İşte veteriner hekimler gerçekten aslında toplumda çok önemli bir yerde olmalı. Ülkemizin toplumunda yani bunun için öyle diyebilir miyiz bilmiyoruz. Şiddete maruz kalabiliyor yani veteriner hekimler. Sağlıkta şiddete bile dahil edilmiyor. Sağlıkta şiddete dahil edilsin veteriner hekimler diye paylaşımlar yapıyoruz. Hiç gerek bile olmamalı yani.
Tabii ki.
Toplumdaki yeri bence bir tane zorluğu.
Önemli olduğu kadar o yere konulmuyor yani.
Heh, evet. Halk bunun bilincinde değil bence.
Yetkililer de değil.
Hı hı.
Öğrencilik saatleri de çok yorucu bence.
Evet, kesinlikle.
Ben mühendis De okuduğum için biliyorum ki makine mühendisliği de zor bir bölüm. Veteriner fakültesi daha zor arkadaşlar.
<laughs> Bu kıyası yapabilecek tek insan falan olabilirsin bu arada.
Yani zor arkadaşım.
<laughs> Çok çalıştık.
Yani sabah dokuz, akşam beş memur hayatı.
Kesinlikle. Şey değil böyle lay lay lom dersler değil, hani ağır dersler, klinik dersleri. Oradan çıkıyorsun, çok ağır bir ders dinliyorsun.
Yani verdikleri eğitim için aslında beş sene de kısa bir süre yani baktığında.
Evet bu arada kesinlikle.
Tıp eğitimi alıyoruz.
Hı hı.
Ve bunu beş seneye sığdırmaya çalıştıkları için de doğal olarak çok yoğun bir programa sahip oluyorsun yani.
Sıkış tıkış oluyor, evet. Evet. Herkesin çok yorulduğu anlar zaman zaman olabiliyor. Kişisel bir motivasyon bulmak bence işinde.
Evet.
Yani o bence bir şey sürdürülebilir kılabilir yani.
Hiçbir şey için geç olduğunu düşünmüyorum. Ben otuz yaşından kırk yaşından sonra da e, bambaşka hayatlara yönelen insanlar olabiliyor yani.
Evet. Kesinlikle.
İçinizde kalacağından yapın bence.
Evet, aynen öyle. Mentalini nasıl boşaltabilirsin? Fiziksel olarak nasıl dinlenebilirsin? İlk başta çok yoruluyorsanız bu sizi korkutmasın.
Doğru bir bakış açısı.
Beyin kalınlaşıyor derler ya, gerçekten öyle oluyor değil mi?
Alışıyorsun. Evet. Çok bilgece konuştun. Elimde büyüdün ya. <laughs> Hazırlık dedik. Mesela hazırlık kampüsün içinde değil. Togar tarafında bir yerde. Bir sene oraya git gel yapmanız gerekiyor ve devam zorunluluğu da var diye duymuştum yani.
Evet. Ve çok uzak bir yer yani. Hani Uludağ Üniversitesi özelinde Veteriner Fakültesi e, nasıl bir deneyimdi senin için?
Uzak yani. Evet.
Okul, bahçe, kampüs, kulüpler.
Şimdi ben şöyle bir şey yapabilirim. Akdeniz Üniversitesi ile kıyaslayabilirim. Orada da okuduğum için.
Aa, evet.
O yüzden çok kötüydü.
<laughs> Ben de Erciyes Üniversitesi ile kıyaslayabilirim. Çok güzeldi.
Yani evet.
<laughs> İki alırsın bu arada, evet.
Bursa'ya gelmişsen büyük bir şehir, imkanları fazla.
Hı hı.
Görükle'de oturursun, ulaşım rahat.
Ay.
Baktığında güzel imkanlara sahip.
Evet.
Ama mesela kampüsün içi olarak söylediğimde işte çok fazla bence sosyalleşebileceğin alan yok.
Hı hı.
Yani kafedir, restorandır.
Bu arada Sezi Akdeniz Üniversitesi'ni gördüğü için böyle bir yorum yapıyor.
Ben orayı gördüğüm için kıyaslıyorum.
Hani bir tane kafe açıldı, ona bile sevindik. Sezi o sırada şey diyor, Akdeniz'de bizim çarşılarımız var. Ben hayal edemiyorum böyle bir şey.
Sağlı sollu upuzun çarşı. Ama Akdeniz Üniversitesi'nde veteriner fakültesi yok arkadaşlar.
İnanmıyorum yani. Evet, bence bir kere makine mühendisi okuyun. Sonra gelin.
Ee, sonra orada hevesinizi alınca Uludağ'a geçersiniz.
<laughs> Hayır. Hayır. Aa, bu arada sen D G S yaptığını söylemedin sanırım.
Ben de evet, ben e, şöyle geçtim aslında, direkt üniversite sınavına girmedim.
Hı hı.
Ben çok seviyorum hayvanları diye iki yıllık açık öğretimden veteriner teknikerliği okuyordum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Laborant ve veteriner sağlık tam adı.
Hı hı.
Onu okuduktan sonra D G S'ye girip işte bunu beş yılla tamamlama gibi bir hakkım oldu. Ama D G S ile geçmeyi artık çok zorlaştırmışlar.
Heh, evet.
Bir de şöyle bir yanılgı olabilir şimdi. Ben de işte okuyayım iki yıllık açık öğretimden sonra geçeyim işte üç yıl daha okuyayım beş yıl mezun olayım gibi, öyle bir şey olmuyor.
Hı hı.
iki artı beş olacak şekilde.
O da hazırlıksız. Kampüsü yine vardı. Kampüsteydi veteriner fakültesi de. Ama bir tane ağacı yoktu yani. Bir tane ağacın gölgesinde şöyle hep oturmak isterdim. O yazın sıcağında hani
Çorak. O konuda bizim fakülte muazzam güzel bu arada.
bizim fakültemiz çok güzel o konuda.
Kantin var ve işte ağaçlar var.
Evet.
Onların altında banklar var.
Harika ötesi.
Ders aralarında falan orada çok keyifli vakit geçirebilirsin yani.
Evet. Ve şunu da söylemek istiyorum. Erciyes'te mesela gidiyorsun, sınıfına oturuyorsun ve bütün gün sen o sınıftasın. Hocam geliyor, ders anlatıyor, başka hocam geliyor, ders anlatıyor. Yani lise beş gibi aslında.
Lise gibi.
Hani ben bu yüzden ilk Uludağ'a geldiğimde sınıfları bulmakta çok zorlandım yani. Hani koştum.
Evet, ama güzel bir şeydir hani, hani koşturursun işte, yer değiştirirsin, o sırada birine rastlarsın ya da farklı insanlarla tanışırsın.
Evet, o çok güzel bir şey. Evet, onu diyeceğim. Evet. Bu arada mesela Sezi seninle öyle tanışmadık mı?
Evet.
Hatırlıyor musun? İkimiz de denetimli gidiyorduk birlikte.
Aa, hatırladım.
Bir böyle yolda karşılaşmıştık yani.
Evet evet. Ben de çok tatlı bir kız.
Evet. Ben de seni çok tatlı bulmuştum.
Aynen. Dersle ilgili bir şey yüzünden muhabbet etmiştik muhtemelen.
Aynen. Arkadaş edinebiliyorsun. Ben de bir fark olduğunu anladım yani.
Bak işte Bursa'yı hiç görmeseydim bu kadar sevmiyor.
Hah, gerçekten cahillik mutluluktur.
Cahillik mutluluktur. <laughs> Erciyes'te bitirip diyecektim ki Erciyes güzel bir üniversite.
<laughs> Aynen.
İşte keşke ben de Akdeniz'i hiç görmeseydim. Kulüplere.
Kulüpleri, evet.
Evet. Yani şöyle bir tavsiyede bulunabiliriz. Veteriner fakültesinde okurken biraz zor belki ama kesinlikle topluluklara katılın.
Evet. Kesinlikle katılın.
Evet.
İkimiz de U S A P'taydık ve birlikte dalışlara gittik. Çok güzel projeler yaptık.
Dalmak Özgürlüktür adında proje.
<laughs> Engelli çocuklarla birlikte havuzda yüzüp eğlendiğimiz bir projeydi o da.
Evet. Sırada aileleri e, biraz dinlenirken çocuklara keyifli vakit geçirip onları su altı dünyasıyla tanıştırmak.
Evet.
Tabii ki dalış yaptırmıyorsun ama işte suda yüzdürüyoruz, oyunlar oynuyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu tarz bir proje. Onun gibi diğer toplulukların da eminim çok güzel projeleri var duyduğum.
Hı hı. Evet.
Dalış özelinde söyleyeceğim. Sonrasında gerçekten pahalı bir spor, pahalı bir aktivite.
Evet. Evet.
O yüzden hani üniversitenin böyle imkanlarından da faydalanmak gerekiyor bence.
Kesinlikle. Veteriner Fakültesi'nin konumu bence çok güzel. İlk haftalarda herkes standını açıyor. Ve bu arada fakültemizin de şenlikleri oluyor.
Evet.
Fakültemizin sinema geceleri oluyor. Sosyal olmak ve arkadaş edinmek için gerçekten çok fazla yer açıyorlar bence bize. Bir de hastanede, e, klinik uygulamalarda falan herkesle çok fazla vakit geçirdiğin için orada da çok fazla arkadaş ediniyorsun yani.
Ben hastane stajında çok güzel arkadaşlar edindim.
Evet, kesinlikle.
Hala da görüştüğüm gerçekten çok tatlı bir kız grubumuz oldu orada.
Evet.
Dördüncü sınıfın sonunda klinik stajı var.
Evet.
Onu da kendin e, dışarıda bir kurumda yapıyorsun.
Hı hı.
Bir klinikte yapabilirsin.
Evet.
Barınakta yapanlar oldu, belediye barınağında.
Evet. Veya Tarım Orman Bakanlıklarında da yapanlar oldu. İşkur destekli gönderdi. Hem para kazanıp hem e, mesela staj yapanlar da oluyor. Almanya'ya gidenler oldu. Yurt dışı imkanlarından da bahsedelim.
E şimdi sen?
Ben Amerika'da yaptım kendi stajımı. Ben kendi imkanlarımla buldum ama okulda temsilciliğini yaptığım American Heartworm Society aracı oldu.
Evet.
Peki sen nerede yaptın?
Ben Hollanda'da yaptım. Mail attım.
Mail atarak her yere.
Birçok yerden dönüş almadım.
Evet. Barınak gibi bir yerden yaptım.
Evet.
Evet, ben özel bir barınakta yaptım. Amerika'da, Chicago'da.
Klinikte yaptım. Küçük bir klinikte. Butik, butik bir klinikti.
Evet.
<laughs> Tatlı bir klinikti yani.
Evet.
Güzeldi. Ben dingin bir stajdı benimkisi.
Evet.
Üç buçuk gibi falan bitiyordu çünkü.
Evet.
Havuda şehrini keşfedecek çok zamanım oldu.
Benim olmadı. <laughs> Ben Amerika koşullarında sabah ben uzak bir yola gidiyordum, evet.
Sen biraz uzak, uzak bir yola gidip geliyordun aşkım.
Benim bir saat falan bir yolum vardı ve haftanın beş günü sabah sekiz, akşam beşti sanırım. Yine yoğundu yani.
Hollanda ve Amerika <laughs> farkı diyebilirim.
Gerçekten <laughs> evet.
Ama sizin barınakta bir şey benim çok hoşuma gidiyordu. Ben anlattığım insanlara da onu söylüyorum.
Hı?
İşte no killing olması.
Evet, No Kill Community'ydi. Evet, bu arada yaptığım barınak. No Kill Community yani ötenaziyi e, uygulamayan ve buna karşı çıkan bir klinik diyeyim. Çünkü Amerika'da geçmiş yıllarda kapasite düşürmek için bile sağlıklı hayvanlara ötenazi yapıldığı dönemler olmuş.
Ötenazi yapılıyordu.
Hatta yer yer tüm Avrupa ülkelerinde falan da yapılmış yani.
Evet.
Maalesef hatta Türkiye'de de konuşuldu falan bir dönem.
Bunun bir çözüm olmadığı da çok aşikar.
Onun dışında benim stajım da çok keyifliydi. Refah içinde e, bakılması, böyle bebek gibi hem hekimler tarafından hem aileleri tarafından böyle çok böyle el üstünde tutulması çok hoşuma gitmişti yani.
Şey çok güzeldi ama bizde, bizde ötenazi çok kolay yapılıyor Hollanda'da.
Evet, evet, evet.
Onu gördüm ben. Bu beni çok rahatsız etti gerçekten. Şey noktasına geldim. Hani tamam döneyim. Çünkü Türkiye'de olsa uğruna uğraşacağımız hayvanlara çok kolay ötenazi kararı ve- veriyorlar yani.
Hmm. Dışında birçok Avrupa ülkesinde böyle bir durum var gerçekten.
Evet. İşte Türkiye'ye döneyim. Orada ben işte burada çalışmak istemiyorum falan gibi bir karar aldım zaten.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama yani buradaki son olanlar beni benden alıyor.
Evet.
O yüzden hani
Evet, gerçekten. Bu arada hassas bir kalp için <laughs> bu sektör paramparça edebiliyor sizi diyebiliriz gerçekten.
evet, biraz zor diyebiliriz Nesli ya. Çok hassas insanların kaldıramayacağı şeyler görebilirsin yani. Nereden bahsetmedik, nöbetler.
Gerçekten
Nöbetler oluyor.
nöbetlerimiz var.
Okurken nöbetler oluyor.
Evet.
Bugün klinikte çalışmışsın. Sonra beşte nöbet tutuyorsun ertesi gün. Ertesi gün tekrar klinikte devam ediyorsun. Akşam beşe kadar.
Evet. Bu arada yatay geçiş yaparken de derslerimin birçoğu sayılmadı. Bunun da sebebi derslerin İngilizce oluşuydu. Aynı dersi ben orada almışım ama histoloji bir, histoloji bir mesela sayılmıyor ve bu dersler birbirine bağlı dersler. Yani histolojiyi vermeden patoloji alamıyorsun.
Evet, bizim fakültede o çok var yani.
Heh. Evet.
Birbirine bağlı çok ders var.
Evet.
Evet. Yani çok ders saydıramayabilirsiniz geçiş yaparsan.
Evet. Evet. Bu geçiş yapan bir arkadaşım daha vardı.
Kredi almışlar.
O hep ya elli kredi, elli kredi, elli kredi aldı. İkinci sınıfın sonunda yatay geçiş yaptı ve beş yılda toplam bitirdi yani kız. Helal olsun.
Evet yani.
Bitirebilirsiniz yani ama ben altı senede bitirdim. Kredisi uyuşmayan dersler de sayılmıyor mesela.
İçerik uyuşmuyorsa da sayılmaz.
İçerik uyuşmuyorsa sayılmıyor. İsim uyuşmuyorsa sayılmıyor falan.
Evet.
Ha, bu arada akreditasyondan bahsetmedik. Ee, evet, bizim fakültemiz Avrupa E A V akreditasyonu var. Bu da demek oluyor ki bizim diplomamız e, belli dil sınavlarını falan geçerek orada sayılıyor. Yani Avrupa ülkelerinde ve İngiltere'de.
Bu güzel bir şey bu arada.
Bu çok güzel bir şey. Okulumuzun öyle sıkı kuralları da var yani akredite olduğu için. Scrubs'la dışarı çıkamıyorsun hani falan gibi.
Evet gibi. Hala şu an mesela fakülte gelecek biri de öyle bir diploma mı alıyor?
Evet. Heh, onu şu anda bilemiyoruz. <laughs> Ama yenileniyor yani.
Tekrardan geçmek gerekiyor yani o şartları sağlayıp.
Bence Uludağ Üniversitesi evet o şartları sağlayacaktır yani.
Son birkaç yılda bence E, hayvan hastanesi de çok gelişti.
Kesinlikle evet bu arada.
Yenilendi. Birçok odası yenilendi.
Odası yenilendi,
Bayağı imkanları arttı bizim döneme göre.
randevu sistemi geldi falan. Şu anda hastane hani daha dingin, her şeyi daha düzenli yapıyorlar yani.
Evet, evet.
Ben...
Yani sosyal hayatı dengelemek veteriner fakültesini okurken ya da çalışırken.
Evet, evet.
Ben mezun olduktan sonra bir hayvan hastanesinde çalıştım.
Hı hı.
Ne kadar yorgun olsam da işte spora gitmeye devam ettim.
Hı hı.
Ya da işte köpeğim var, köpeğimle işte uzun yürüyüşler yapıyordum.
Hı hı.
Aileme gidiyordum, onlara zaman ayırıyordum. Zorla da olsa yapmak çok önemli bence.
Evet. İnsanlar birazcık böyle veteriner hekimliğine şu gözle ba- bakıyor olabilir hani. Ne kadar tatlı kediler, köpekler seviyorsun sabahtan akşama kadar falan.
Evet. Sağlıklı hayvan da geliyor aşıya ya da kontrole.
Çok nadir.
Direkt hasta olduğunda getirmek değil de rutin kontrollere götürmek çok önemli.
Hı hı. Tabii.
Genelde ağır durumda hayvanlar görüyorsun ve bu mental olarak da seni gün içinde yoruyor yani.
Kesinlikle. Evet, çok görüyor. Evet. Mesela trafik kazası geçirmiş, yüksekten düşmüş kediler, köpekler ardı ardına ardı ardına geliyor.
Dönemi var onun ya.
Evet, gerçekten.
Yüksekten düşme dönemi var yani.
Pencereler açılmaya başlıyor.
Havalar ısınmaya başladığı zaman yüksekten düşen hayvanlar gelmeye başlıyor.
<laughs> Evet. Evet. Aileleri zaten hani o anda çok üzgün oluyor ve sinirli de olabiliyorlar yani.
Evet.
Her zaman sen şu konumda olmalısın yani anlayışlı bir arabulucu olmalısın yani. Yeri geliyor kediler köpekler çok acı içinde oluyor. Tepki gösteriyor, dokundurmak istemiyor. Zor şeyler yani.
Yani o da var, evet.
Evet.
Yani şöyle de diyebilir miyiz? Empati yeteneği gelişmiş olmalı.
Evet diyebiliriz ya bence de.
Eğer bu mesleği yapacaksan bence o hayvanı da hasta yakınını da anlayabiliyor olman gerekiyor.
Ha, kesinlikle evet.
Güzel zamanlar.
Evet gerçekten güzel zamanlar ya.
Evet. Bizim fakültenin avantajı olarak bir de çiftliğin oluşu da bahsedilebilir, değil mi?
Evet. Hı hı. Kesinlikle. Yani çiftliği yürüme mesafesinde bile diyebiliriz. on beş yirmi dakika yürüyerek ulaşabileceğiniz çiftlikte büyükbaş, e, kanatlı, keçi, koyun bunlar var.
Evet. Büyük hayvanlar var, kanatlılar var, tavuklar. Evet, keçiler var.
Evet. Hatta Mennan Pasinli Yüksekokulu'nun atları da var.
Evet, atlar da var.
Atlar nadiren de olsa hastalanıp bize gelebiliyor ama
Ya da böyle çok yaşlanıp biraz emekliye ayrılanlar da bize gelebiliyor.
evet, evet. Hani yine at da görebilirsiniz yani.
Evet, kanatlı mı seçeyim, at mı seçeyim, işte bunu o kaçıncı sınıfta karar vermeliyim?
Hı hı. Hı hı.
Ne zaman böyle bir seçim yapıyorum?
Ne kadar erken karar verirseniz o kadar iyi deniliyor. Ama bence bu seçimi yapmak bu arada o kadar kolay bir şey değil. Sen e, mesela birinci sınıftan ikinci sınıfa, üçe, dörde geçerken senin bilgilerin ve tecrübelerin, deneyimlerin de çok değişiyor. Ve istediğin şeyler de değişebilir. Hatta mezun olduktan sonra bile dediğimiz gibi hiçbir şey için geç değil yani. Mezun olduktan sonra bile bambaşka bir sektör deneyip yapabilirsin yani.
Evet, bambaşka bir şey yapabilirsin yani.
Resmi olarak beşinci sınıfta seçmek zorundasın.
Evet, intern olduğunda yani seçmeli Leri seçerken hangi alana ilgi duyuyorsan ona dair seçmelileri seçerek aslında bir alana yönelmiş oluyorsun yani.
Hep internlük seçiyorsun. Aynen. Evet. Evet. Evet.
Ne yapmak istiyorsun? Mezun oldun. Amerika'da staj yaptın. Ne, ne, ne yapıyorsun? Ne yapacaksın?
<laughs> Yaptın da ne oldu?
Bu saatten sonra planın nedir yani?
<laughs> Ne kadar zor olsa da hala kedilerden, köpeklerden çok hoşlandığım için klinik hala düşünüyorum. E, ve yurt dışında da klinik şartlarını gördüğüm için yurt dışında klinik yapmak istiyorum. Bunun için de zaten diplomam geçerli. Şu anda I E L T S sınavına hazırlanıyorum. I E L T S'ten yedi üzeri aldıktan sonra da İngiltere'ye başvuracağım.
Başvuracaksın. Giden başka arkadaşlarımız da var İngiltere'ye.
Evet.
Memnunlar yani.
Evet, belki gittikten sonra o konuyla da ilgili video gelir. Uzun vadede şu alanla ilgilenmek isterim. Diş hekimliği benim çok hoşuma gidiyor. Belki buna yönelmek isterim. Bir barınak, bir böyle hayır kurumu gibi bir yerde çalışmak beni çok mutlu eder.
Ben klinikten devam etmek istiyorum. Belki hastane değil de küçük hayvan hekimliğine devam ederim muhtemelen.
Hı hı. Evet. Ben öyle bir yerde çalışmanın sebebi çalışma saatleri diyebilir miyiz?
Evet. Yani evet, nöbet olmayışı olabilir benim için.
Hı hı. Evet, evet.
Çünkü ben biraz gündüz insanıyım ve nöbet beni yıpratan bir şey.
Evet. Hı hı.
Ertesi gün kendimi çok kötü hissediyorum ve verimli de olmuyorum çalıştığım yere diye düşünüyorum.
Evet. Ben öyle değilim mesela.
Ben sınav zamanı falan da yani ben on bir on ikide falan uyurum yani.
Ben <laughs> Evet. Sesi gider uyuyoruz. Biz çalışırız, devam ederiz.
Bu biraz yapı meselesi. Full gece çalışan hekim arkadaşlarım da var.
Evet.
Bir yerde çalışıyorum diye bütün hayatımın orası olmasını doğru bulmuyorum. Dediğin gibi ayrı gönüllü işlerime de yapmak istiyorum.
Kesinlikle.
Sporuma da gitmek istiyorum ve aileme ve kendi hayvanlarıma da vakit ayırmak istiyorum.
Kesinlikle.
Bu beni ben yapan şeyler.
Kesinlikle. Türkiye'de sektör şu anda bence iyi bir yerde değil. Düşük maaşa şu kadar iş istiyorlar yani.
O kadar çalıştığın, efor sarf ettin, en azından maaşını aldığında seni tatmin edecek bir maaş olsa dersin ki değdi yani bu kadar emek verdiğime.
Heh, evet. Evet.
Çok iyi örgütlenemiyor veteriner hekimler.
Kesinlikle evet.
Kendimizi koruyamıyoruz.
Kesinlikle.
Haftada bir gün izin, o da genelde hafta içi oluyor.
Evet. Doğal sınırın üzerinde çalışıyorsun her zaman.
Böyle. Evet, insani haklarını da bir şekilde alman gerekiyor ya. Çalışandan alacağın verim de düşüyor. Daha mutlu bir şekilde çalışsa.
Heh, mutlu çalışsın, az çalışsın.
Benim bir arkadaşım, çok hayvansever bir arkadaşım var ama bitik durumdayım.
Hani. Hı.
Saçım başım birbirine girmiş, böyle gözümden uyku akıyor falan. Bana dedi ki sana olmuş? <laughs> Da çok böyle bulur sokak hayvanlarını tedavi etti, ciddi bir maddiyat ayırıyor oraya.
Yeah. Hı hı.
Ben dedi bir kliniğe, hastaneye girsem dedi elimde hayvan.
Maşallah.
Çalışanları bu senin olduğun şekilde görsem oradan çıkar giderim dedi.
Oo.
Hayvan emanet edemem. O insanın o hayvana uyguladığı tedaviye güvenemem.
Çok haklı ki.
Doğru ilaç mı çekiyor?
Sakince düşünmen gerekiyor.
Evet, çok çok yani senin yaptığın bir yanlış hayvanın hayatına mal olabilir.
İlaç dozu ayarlaman <laughs> gerekiyor. Heh.
Senin kendinde olman lazım, dinlenmiş olman lazım, mutlu olman lazım ki hayvanı tedavi edebil, hayvan sahibi de mutlu olsun.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Hayvan da iyileşsin yani. Ben böyle düşünüyorum ama çoğu Yer böyle bakmıyor olaya.
Aşkım harika konuştum bu arada.
Evet, teşekkürler.
Yani altına imzamı atarım. Üstüne de hiçbir şey söyleyemem. Etik dersimizi biz alırken bize şu söyleniyor. Hani veteriner hekim ücretinin altında asla kabul etmeyin.
Çalışmayın.
Şikayet edin. Evet.
Haklarımızı savunsak aslında daha iyi koşullarda çalışabiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle.
Gerçekten bu mesleği istediklerinden nasıl emin olmalılar?
Uuu.
Evet. Biz bu videoyu da biraz onun için çektik değil mi?
Evet.
Çünkü biz bu cevapları aradık, bulamadık.
Evet.
Belki bir nebze birilerine bir faydası olur diye böyle içtenlikle muhabbet havasında bir şey olmuş oldu zaten.
Evet. Kesinlikle. Aslında hayatımızın hiçbir zaman hiçbir şeyinden çok da emin olamayız. O bakış açısıyla da bakmaya başladım. Hani ben mezun olduktan sonra birinci sınıfta, ikinci sınıfta ben ne yapmalıyım? Hemen seçmeliyim. İç hastalıklarımı, cerrahimi. Mezun olmaya yakın farklı deneyimler edindim.
O biraz da okurken de şekilleniyor kafanda.
Okurken de şekilleniyor.
Hani şu anlamda iyi, çok fazla imkan var.
Evet. Eğer böyle çok toz pembe hayal ediyorsanız yani bu mesleği, öyle bir meslek değil yani.
Neyse değil. Değil.
Her mesleğin zorluğu var. Kendi zorunuzu seçin gibi bir şey yani.
Evet, kendi üzerinde seç.
Evet. Evet. Ve bence çok güzel bir meslek. Her şeyi söyledikten sonra çok güzel bir meslek. <laughs> Gelin.
<laughs>
Fakültemiz çok güzel.
Evet, hocalarımız çok tatlı.
Hocalarımız çok tatlı. Ve çok anlayışlı, bilgili, verici.
Evet, evet.
Yani gerçekten hocalarımız da çok iyi. Benden iyi.
Uludağ Üniversitesi genel anlamda tercih edilebilir bir üniversite.
Akdeniz'i görmediyseniz. <laughs>
Aynen. <laughs> Sorusu olanlar yoruma soru yazabilir. Biz de cevaplarız seve seve.
Evet.
Çünkü yani biz böyle aklımıza gelen şeylerden bahsetmek istedik.
Kesinlikle.
Biraz da Stark ağlıyor oradan dışarıya çıkmak istiyor artık.
Evet. <laughs> Aşkım.
Ee, biz hemen yorumlara yazın.
Aynadan gördüğünüz şeyler. Yorumları cevaplıyor olacağız.
Evet.
Ee, onun dışında evet, umarım faydası olmuştur gerçekten.
Umarım faydası olmuştur birilerine.
Bunu söyleyebilirim.
Evet, o çok tatlı bir anı.
O
İrlanda'da stajımı yaparken ani bir sezaryen gelmişti kedi. Biz de işte yaptık sezaryanı ve kadın yani o kadar tatlı ve kibardık, dedi ki senin ismin ne? İşte benim de burada yazıyor Sezi falan dedim. Ki bir tanesinin adını Sezi koyacağım. Sezi koydu ve ben sonra iki ay sonra falan bana fotoğraf attılar. Biraz büyümüş.
ya, ya bu çok güzel bir şey oluyor gerçekten.
Aynen böyle tatlı seni mutlu eden anlar oluyor.
Aşkım çıkacağız.
Evet Stark'ım çıkacağız şimdi dışarı.
Gelsene Stark'ım.
Hadi gel.
Gelsene buraya sen. Buraya buraya zıbıdık yap.
O zaman
O zaman Stark kapatsın bu videoyu.
Stark'ım.
Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler demeyi unuttuk ama teşekkürler.
Hoşçakalın. Teşekkürler. Aşkım çok zor. Sen nasıl yaptın?
Aşkım çok zor. Zaten detaylarına videoda <laughs> gireriz. Neden böyle?
<laughs> Bitir artık. Tamam mı?
Tamam. Ama bana, bana şöyle bakma yani.
Bir de kapatalım. Tamam, ben nereye bakacağım? Ben, ben mesela konuşuyorum. Sen nereye bakıyorsun?
Aşkım ben sana bakıyorum.
<laughs> Tamam. O zaman tamam. Sen bana de ki biraz da sen kendine.
Biraz sanki.
<laughs> Arkadaşımla çektik.
Aşkım gerçekten.
Sopamı getiriyor. Sopa mı deniyor?
Sopayla atlamıyorlar değil mi? Sırtla. Sesi öyle bir atlama yapmış yani.
Uçmuş.